Işıklar vuruyor diye mi bu böyle saçma sapan hareket yapıyor ya? Bunun kamerası çok aşırı güzel çeker normalde. Ne bileyim çok tuhaf geldi bana. Nereden devam edeceğiz Zülücü?
Direkt.
He?
Direkt gidiyorsun.
Tamam. İşte yani
Araban oraya çıkarsın zaten.
aa hediyelik eşyacılar var ama bak şurada.
Aman boş ver. Hep aynı şey.
Yarın da geri kalanları alırım.
Gerçi ben burayı çekmiştim değil mi? Bir dakika olsun kapat.